Evet. 2400'e çıktık. Zorlu bir çıkış. Bayağı baş döndüren bir çıkış oldu. Köroğlu'nun zirvesindeyim. Uzun zamandır
Öner tutsana bana.
çıkmayı isteyip de çıkamadığımız bir yer.
İstanbul'a buradan mı gidiliyor usta?
Bu taraftan.
Tamam.
Zaten gözüküyor bak. İstanbul, Diyarbakır, Şanlıurfa her taraf gözüküyor buradan. Gördüğünüz gibi. Oo, 2500 metre. Oo, iyi. 2500 metreye geldik. Şu anda bayraktayız. Evet. Köroğlu 2500.